Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir gün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir oyun oynuyoruz. Evet, bir oyun. İki oyun değil, bir oyun dostum. Çünkü bütün videolarımda bir oyun çekiyordum. Bu, bu videoda da bir oyun çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyunumuzun adı Schoolboy Runaway. Ee, söyleyemedim adını biliyorum. Özür dilerim. İsimleri yanlış telaffuz etmenin artık sonlandırmasını istiyorum. Böyle Türkçenin ben amına. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu oyunun amacı ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bu kardeşimiz karnesini kötü getiriyor. Biz de, e, pardon biz değil, annesi de babası da bunu arkadaşlarıyla oynamasına izin vermiyor ve bunun ders çalışmasına izin veriyor. Biz de bunun, biz de bu, bunu, <laughs> biz de bunun e, evden kaçmasını çalışacağız. Haydi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şu anda e, koşuyor gördüğünüz gibi, maratoncu gibi. Evet. Şu anda C S G O oynuyor sanırım. Evet. Çok anlamlı. Eskiden ben de oynuyordum. Çok. Andrew diye çağırıyor kel kafalı bir arkadaşımız. Anne anne arkadaşlarımla oynamaya gidebilir miyim diyor. Ödevlerini bitirdim mi? E, evet, hepsini bitirdim. O zaman git karneni getir diyor. Aa, karnesini getirdi. Oğlum F almış lan. Lan çocuk F almış. Hemen gidiyorsun ve ders çalışıyorsun lanet olası pislik diyor. Andrew gelmeyecek diye bir şey söyledi. Eğer ders bir çalışmadığını göreyim senin o ayaklarını kırarım diyor. Arkadaşlarım dışarıda oyun oynarken ben böyle mal mal oturacak mıyım? Ben burada niye mal mal oturayım? Onlar otursun. Ben dışarı çıkayım. Kardeşim onlar başarılı. Ben niye başarısızım kardeşim? Her gün bana bu olaylardan geliyor. Evet, şimdi sanırım bu odada hapisiz arkadaşlar ve dışarıya çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz pardon. Şu kapı açılıyor mu? Açıldı lan, kilitlememiş lan. Oğlum her oyunda kilitliyorlardı, bu oyunda kilitlememişler. Ben de anlamadım. Evet, şimdi kapı kapalı. Burası burası ne gibi olabilir? Tahmin ediyorum burası kesin banyo arkadaşlar. Yo, banyo değil, nere? Uf, annemin soğan doğradığı yer. Hemen annemin soğan doğrayışına bakıyoruz. Anne ne kadar güzel doğruyorsun öyle ya. Tam ağzımın tadına layık. Evet, şimdi buzdolabından abur cubur alabiliyor muyum anneciğim?
Of dust left.
Kadın öyle gelinir mi? Ödümü patladı. Ölü, ölü. Ya ben konuşacağım dilin ama. Süpürülmeli. Her yer güzelce. Bu anlamı budur güzelce. Ses ne kadar çok çıkıyor değil mi sence? Evet, biz bu yeri süpüreceğiz arkadaşlar. Keşke süpürmesek. Anne sadece soğan doğru işine bakmak istiyordum ya. Ya son doğru... Oğlum babam ne yapıyor ya? Anneciğim bir şey diyeceğim. Ben temizlikçi olmayacağım. Ben sadece başarılı bir öğrenci olacağım. Lan ben ev hanımı olmayacağım ki, gerizekalı. Hayır güzelce süpürülmeli. Ne kadar güzel çıkıyor. Hay paslarına tüküreyim. Annem beni temizlikçi yapacak. Dersleri bırakıp güzelce ev hanımı olup anneme yardım edeceğim. Ya bitsin artık ya, canım sıkıldı ya. Ya ses söylemekten canım sıkıldı. Şarkıya devam etmem biraz zorlandı. Allah'ım şuraları süpürmekten mi bıktım artık. Lan beni bir sal artık. Tamam öyle olsun. Güzelce oturup dersimi çalışırım ben de, ne var? Evet. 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 Oğlum birisi Yağız mı dedi lan? <laughs> Neyse arkadaşlar. Biz videomuza devam edelim. Ee, evet. Sın büyükten küçüğe doğru gidiyor. Kare. Ee, büyük kare. Onun büyüsü büyüsü kare. Onun L'si karesi. Onun orta karesi. Arkadaşlar ben bundan yine hiçbir şey anlamadım. Siz anladıysanız lütfen kaç sayfa görmüşüm? yüz seksen dört, yüz seksen üç. He. Tamam. O zaman ben de dolapları karıştırırım. Ne var yani? Oğlum ben evi gezeceğim. Canım sıkıldı ya. Dışarı çıkmak istiyorum ben.
Darn it, the front door's locked.
Anahtar lazım diyor. Anahtarı nereden bulacağım? Annemde mi anahtar? Burası da kilitli. Burada kilitliyse yemin ediyorum ağzım açık kalır. O tuvalet. Yoksa çamaşırhane mi bura? Evet, burası tuvalet ama bu aynada kendimi göremiyorum arkadaşlar. Bakalım içlerinde ne var. Bu ne lan? Bu ne? Cif mi? Oğlum, araba temizleme yağı mı cif mi ben anlamadım. Burada ne var? Burası çöp. Burayı Oğlum ben nereye çıktım? Bir dur ya, ne oluyor? Mumluk yazıyor. O ne oğlum? Neyse ben... Arkadaşlar bu arada ben bunları çevireceğim. Böyle kalmayacak. Haberiniz olsun. Burada da mendil var. Al bakayım bunu. Bu mendil. Şuradan bir çıkalım. Işığı kapatalım. Annemiz fark etmesin. Çünkü bu cingöz kadın her şeyi fark edebiliyor arkadaşlar. Burası nere?
Exhaust hood.
Come on!
Al.
Come on, come on, come on!
Ne oluyor? Of, o göt ne? Reis o göt ne? Uf.
Oh,
Maç mı izliyorsun dayı?
something's pressing.
Tuvalet mi?
I will go to the toilet.
Babamın tuvaletini izlemeyeceğim. Babamın tuvaletini izlemem lazım. Babamın arkasından gidiyorum. Of, ne kadar seksi yaşıyorsun bebeğim. Of, Allah belanı biz.
Surround the house.
Bahçenin etrafında üç tane tur atacağım. Ama çok seksi yaşıyordun oğlum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz üç tur yürüyelim. Ya ne anlatıyorsun Allah aşkına? Ben maratoncu mu olacağım? Ben niye koşuyorum ya? Allah Allah.
Faster!
Bak sen bana bir daha bir şey de var ya, senin o çeneni yamulturum. Şuraya babam gibi işesem mi? Neyse ya, ben babam gibi sapık değilim ya. Neyse. Evet, şöyle bir dolanalım arkadaşlar. Yani dolanmak çok önemli arkadaşlar, biliyorsunuz yani.
Last lap.
Şuradan kaçış yolları planlayacağım. Bakın. Burada saman var. Tamam. Buradan. Ya şu çitleri aç işte ya Allah'ım. Uf, arabaya bak. Şu arabayı bin de kaç. Ya şuranın üstüne. Aha. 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 Kaç. Kaç. Atla kaç. Atla kaç. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi atla. Uf, atlamıyor geri zekalı ya. Bak çık şuraya, atla kaç. Bu kadar basit. Atlayacak da atlamıyor ya. Allah'ım deli çocuk ya. Zıplamayı bilmiyor herhalde. Ö- ayağımızda öyle bir ağırlık var ki. Yani nasıl desem arkadaşlar. Bak sen bir daha bana görev var.
Good job.
Senin o ağzını burnunu dağıt.
Now go study.
Arkadaşlar artık yeter. Geçeceğim ben bu bölümü. Bunu geçemezsem bana da Yağız demesinler arkadaşlar. Az önce babam beni burada kemerle dövdü. Ben orayı çekemedim. Keşke çekseydim dedim. Ee, bir dahakine kemerle döverse bir dahakine yaparız. Ben bunun videosunu izledim bu arada. Şarj aleti, malzemeleri söylüyorum arkadaşlar. Şarj aleti bulmamız lazım. Cif bulmamız lazım. Bir de bez bulmamız lazım. Ee, şarj aleti hemen önümde çıktı. O yüzden alıyorum. Kesinlikle ben koymadım arkadaşlar. Yemin ediyorum size kesinlikle ben koymadım. Evet. Öyle hızlı bitireceğim ki mega megalodon gibi bitireceğim arkadaşlar. Işığı açıyorsunuz. Bir tane temiz bez bulacağız arkadaşlar. İnşallah temiz bez buradadır. Allah'ım burada yok ya. Az önce bir tane bez bulduk diye hatırlıyorum. Biz onu buradan bulduk değil mi? Evet, buradan bulduk. Evet, bezi bulamadıysak şu kilitli odadan bulacağız arkadaşlar.
Hii, babam duyacak. Oğlum ayakta geziniyorum bile. Tamam. Tamam tamam. Geliyor. Bu gitsin, ben açacağım videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda babamız gitti. Şu anahtarı alacağım. Ve oradaki bezi alıp cifi alacağım sonra arkadaşlar. Evet. Şu kapıyı aç. Biraz pratik. Oğlum buranın kapısı niye açık? Dur. Oğlum annem nerede? Neyse şu şeyi kullan. Fırsatı değerlendir. Fırsatı değerlendir annem yokken. Yokken değerlendirmeliyiz fırsatı. Fırsat yokken değerlendir. Değerlendir. Yok yok. Allah'ım cif nerede? La cif nerede? Aa burada. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım yemin ediyorum. Oğlum baba tuval tuvalete mi gitti lan? İnşallah bulmazlar. Aha babam tuvalette otur. Allah belanı biz. Kaç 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 kaç. Tamam sakin. Gel gel yakala gel. Gel. Yosa yakala gel. Gel gel hadi. Gel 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 gel. Gelsene yakala. <laughs> Yakala. Allah yakaladı ya.
What's quickly?
yirmi squat çekeceğim. Allah'ım sen bana yardım et. Ya Rabbim. Tamam çekiyorum. Allah dizlerim dizlerim. Ah baba ben tutamıyorum. Ben felcim felç. Beni rahat bırak. Vallahi rahat bırak. Aman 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 aman. Aman aman aman. Aman aman.
Six,
Six mi?
six, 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 six,
Her zaman biri six derse ben bunu yaparım aga.
seven, eight, eight,
Nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen, pardon, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen ve twenty.
twenty.
Evet bu kadardı. Evet şimdi arkadaşlar o kilitli odaya gireceğim. Ve yapacağız. Al kilidini şunun. Aldın ya. Şimdi has buranın lambası yoktu ya. Sanırım beş şurada değil mi? Aha aldım. Tam kapat. Banyoya gir. Aç şunu al.
Oğlum bu ne? Çok pis kokuyor ya.
Hocam şimdi arkadaşlar. Şimdi bu bezi buraya koyuyorsun. Dur lan koymadık. Koydun. Tamam. Bunu çalıştırdın. Bunu kapattın.
Tamam. Hadi ver. Çabuk, hızlı ol, hızlı hızlı. Hadi. Hadi ver şunu. Ver şunu artık, ver. Geç. Uh tamam. Tamam, şu anda çok iyiyiz. Çok iyiyiz şu anda. Şu anda harbi. Görmesin. Görmesin. Görme. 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 Görmedin. Çok iyi. Çok iyi. Şüphelenmedi. Yemin ederim çok iyi. Arkadaşlar şimdi kapat burayı. Çık şuradan. Bu görmeden şu cipi şuraya sıktıktan sonra bunu temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi eğil. Ananı bacını. <laughs> Ya ödüm patladı. Ödüm patladı.
There's nothing to clean the floor with.
Babamın sıçtığı yeri bana mı temizleteceksin?
Cleaning the toilet.
Sen temizle lan. Lan sen temizle be kadın. Sen temizle. Ben niye temizliyorum ya? Babamın pisliğini ben niye temizliyorum ya?
Don't make me.
Ah, kusacağım şimdi arkadaşlar. Lütfen buradan kapatın. Ben öleceğim.
Arkadaşlar tuvaleti temizledim ama annem sonunda öyle bir kahkaha attı ki. Yemin ederim. Ee, içime doğdu yemin ederim. Neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Şimdi şunu durdur bakalım. Bir bakalım altı sekiz bir altı sekiz bir unutmayın arkadaşlar. altı sekiz bir altı sekiz bir koş. altı sekiz bir. Kapıyı kapattık. Evet şimdi ama bilgisayarın şifresini nasıl gireceğiz? Aç şu bilgisayarı, şunu şuraya tak. Şunu lan senin. Evet. Oğlum şu fotoğrafa bak. Allah'ım rüyamda görsem ölürüm. Evet arkadaşlar açtık şu anda. Ne? on üç altmış altı on üç altmış altı on üç altmış altı unutmayın. bin üç yüz altmış altı bin üç yüz altmış altı bin üç yüz altmış altı arkadaşlar. Unutmayın. Allah belanı. Oğlum bak böyle şeylerde elim titriyor. Sonra da görme. Lan yanlış girdik.
Run outside while we have time.
Koş koş abi, kaçıyoruz. Abi kaçıyoruz. Has kaçamadık ya. İkiniz gelin lan. İkiniz birden. Lan oğlum sen has. Lan kemerle dövüyor adam. Lan adam kemerle dövüyor. Evet arkadaşlar, şu anda açamamış bulunuyoruz kapıyı. Şu anda ben bir daha yapacağım ve kaydı baştan başlatacağım arkadaşlar. Ee, bekleyin biraz. Ben hemen açacağım. Zaten sizin için bir saniye olacak ama benim için yüz dakika olacak ya. Evet arkadaşlar, şu anda yapacağım. Has oğlum, bilgisayarın şifresini almayı unuttuk. Dur. Tamam. Kaç? dört, beş. O kaç lan? dört, beş. La göremiyorum. dört, beş, sekiz. dört, beş, sekiz. Koş. dört, beş, sekiz. Arkadaşlar ben girip geliyorum. Arkadaşlar şu anda yapamadım. Babama mesaj geldi. Ne mesajı lan? Hı mı? Hı mı? Arkadaşlar ben bunun ikinci bölümünde getireceğim. Başka kaçış yolları da varmış. Şu Allah'ın belası bir odasından çekilse ben bir girsem bitecek lan işim. Evet arkadaşlar, şu anda yapıyoruz. Haydi bismillah, bu sefer yapabiliriz inşallah. Çok korkuyorum ya.
Let's run outside while we have time.
Aha, aha arkadaşlar kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Arkadaşlar kaçtık. Kaçtık. Kaçtık be. Sonunda ya. Yemin ediyorum arkadaşlar, bunun için öyle bir uğraştık, öyle bir uğraştık ki. Oğlum nereye gidiyor? Dur artık. Ah bitti. Arkadaşlar çok uğraştık. Yoruldum. Siz kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.